Bizler Nazilli'de bugün Dünya Temizlik Günü'nde Nazilli'den gönüllülerle birlikte bir araya geldik. Ve bölgemizde ortalama 4 ila 5 noktada 200 poşetten fazla çöp atığı bilhassa ormanlık alanda ve kırsal alanda topladık. Çeşitli gönüllülerin katılımıyla bunu gerçekleştirdik. Dünyada eş zamanlı olarak yaptığımız bu etkinlikte 180 ülkeyle birlikte milyonlarca gönüllüyle birlikte Dünya Temizlik Etkinliği'nde biz de vardık. Ortalama 200'den fazla çöp atığı, 200 poşetten fazla çöp atığı toparladık ve bunların hepsini fotoğraflayarak Aydın Büyükşehir Belediye'mizin yetkililerine gönderdik. Nazilli ekiplerimize sağladıkları imkan doğrultusunda teşekkür ediyoruz. En güzel atık toplama yöntemi o atıkları hiç doğaya atmamaktır. Çünkü bizler doğayla savaş halindeyiz. Eğer ki bu savaşı kazanırsak insanlık kaybedecek.
Bugün 18 Eylül Dünya Çevre Temizlik Günü. Bizler doğa severler ve hayvanseverler grupları olarak gelecek nesillere temiz bir çevre bırakmak için birlikte el ele verip bugünün en güzel bir şekilde gelinin ve damat olarak bu güzel günde birlikte çevremizi, doğamızı temizledik.
Peki buradan özellikle piknik yapan vatandaşlarımıza bir mesajınız var mı?
Geldikleri gibi gitmelerini istiyoruz. Nasıl bulduklarıysa o şekilde bıraksınlar. Çünkü tekrar çocuklarımız buralara geliyor ve temiz bir yer bırakmak lazım onlara. Çevremizi temiz tutalım.
Ben eldivenlerimi çıkaramamışım.
Aha. Tamam. Hangi kanal demiştiniz? Eurostar. Tamam.